Merhabalar sevgili balık burcu, umarım iyisinizdir. Güneş, ay ve yükselen burcu balık olan arkadaşım. Evet, 26 Ağustos haftasından merhaba herkese. Şu an videosunu açan arkadaşım, niyet ettin mi? Eğer niyet ettiysen ben fincanı senin için çevireceğim ve sana özel yorumlayacağım. Dilerseniz bu videoyu beğenerek, yorum yazarak, kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Maddi destek sağlamak isterseniz katıl butonundan destek olabilirsiniz. Süper teşekkürler satın alabilirsiniz. Bana ulaşmak, beni takip etmek isterseniz Instagram'dan takip edebilirsiniz. Her gün horoskop astroloji kahvem Instagram adresim. Buradan da benimle iletişim kurmak isterseniz yazabilirsiniz. Sorularınız olursa da yazabilirsiniz yorumlara. Evet sevgili balık. Evet, sizlere de göstereyim. Yani bir evlilik mi düşünüyorsun sevgili? Ama zorunlu nedenlerden dolayı. Yani bu bir zorlama, böyle kendi isteğiniz dışında gelişen olay. Aileniz mi istiyor artık bu evliliği? Yani çok istemeyerek bir imza olayı yaşanabilir. İmza atabilirsiniz ama korktuğunuz gibi olmayacak. Merak etmeyin. İnşallah bu evlilik sizi düşündüğünüz gibi zor olmayacak. Hayatınızda olan bu evleneceğiniz hanımefendi ya da beyefendi sizi korkutmasın lütfen. Çok fazla etki altında kalmışsınız. O yüzden sizi yanlış yönlendirmişler. Bu kişiyle ilgili yanlış bilgiler aktarılmış. Kulağınıza gelenler hep yalan dolan. Yani bu evlilikte sizi mutlu edecek. Yani iyi ki de evlenmişim diyeceksiniz. Şu an belki hiç düşünmüyorsunuz. Hatta caysam mı, bu evliliği yapmasam mı, ailemi ikna mı etsem ya da bu kişiyi ikna etsem, evlilikten vazgeçsem. Belki de bu kişiyi üzmek istemediğiniz için evlilik teklifini kabul ediyor olabilirsiniz. Böyle bir teklif aldınız. Ama hiç üzülmeyeceksiniz. Gerçekten sizi seven, değer veren bir insan. Güvenilir bir insan sevgili Balık Burcu. Yani şu an para kazandığınız bir işiniz ya da mesleğiniz ya da hobiniz, nereden para kazanıyorsanız, yani bir şeylerin farkına varmamışsınız. Yani yaptığınız işin size uygun olup olmadığını mı tartıyorsunuz, aldığınız parayı mı, maaşınızı mı? Yani bununla ilgili çok fazla sorgulama içerisindesiniz. Sanki bu çevrede olmak istemiyormuş gibisiniz. Yani çalıştığınız ortamda iş arkadaşlarınızla yaşanan bazı problemler ya da olmamanız, yapmamanız gereken bir görev ya da sorumluluktan kaynaklı da olabilir. Bir şeylerin farkına varacak ve gerçekleri göreceksin. Hatta Özellikle şu an evliyseniz de bu işle ilgili problem evliliğinize de yansıyor. Eğer iş arayışı içerisindeyseniz artık bir karar vermeniz gerekiyor. Beğenmeniz gerekiyor gelen teklifi sevgili Balık burcu. Başlamanız gerekiyor bir an önce işe ya da şu an çalışıyorsanız çalışmalarınızı devam etmeniz gerekiyor aile bütünlüğünüz için. Kardeşlerinizle ilgili görüşememe durumunuz mu var sevgili Balık burcu? İletişim mi kuramıyorsunuz? Onları mı merak ediyorsunuz? Onlardan bir haber alamıyor gibisiniz. Alacaksınız. Hatta bakın o kardeşlerinizden birisi iş haberi mi bekliyor? O haber de ulaşacak inşallah. Ama sevgili Balık burcu, eğer bir ilişkiniz varsa ilişkinize sahip çıkın. Yani bu sizi kandırmaya çalışan hanımefendiye çevrenize dolaşıyor. Beyefendiye dikkat edin. Kısa bir süre kalacak çünkü sizin hayatınızda uzun soluklu bir ilişki olmayacak. Yani ilişkinize zarar vermesin. Bu beyefendi ya da hanımefendi kandırmaya çalışıyor sözleriyle ya da hediyelerle bir şekilde sizin gözünüzü boyamaya çalışıyor. Gizli bir ilişkiye girmemek sizin için en hayırlısı. Yoksa çok pişmanlık yaşayabilirsiniz. Kaybedebilirsiniz şu anki hayatınızdaki kişiyi. Zaten geçmişte buna benzer bir olay mı yaşandı? Bu ilk değilmiş gibi. Yani bu ilişkiye zarar mı verilmiş? Bir ihanet, bir aldatma olayı mı yaşanmış? Tekrarlamaması için lütfen bu hafta ilişkinize sahip çıkın. Eşiniz bir haber bekliyorsa eşinize gelen bir haber var. Bu haber de onu çok mutlu edecek. Neyle ilgili? İşiyle, gücüyle, maddi konularla mı ilgili haber bekliyor? O haber geliyor. Mutlu oluyor ama bu haber sonrası havalara uçacak. Bir de araba almayı mı düşünüyor eşiniz? Bir araba çıkmış ama.
Eşinizin ailesiyle de görüşeceksiniz. Sevgili Balık burcu, şu an görüşmüyorsanız görüşeceksiniz ya da görüşme durumunda kalabilirsiniz. Böyle bir olay yaşanabilir ama iyi ki de görüşmüşüm diyeceksiniz. Birçok şeyi de aslında bu görüşmede öğreneceksiniz. Hiç kimseye göstermek istemediğiniz bir yönünüz var, paylaşmadığınız ama çok önemli bir özelliğiniz. Belki de bir yeteneğiniz ve bu yeteneğinizi ve bu yönünüzü bu hafta göstereceksiniz. O da böyle siz istemeden gerçekleşecek, bir anda gerçekleşecek. Kalabalığın içerisindesiniz. Sizi aileniz hiç dinlemiyor. Sevgili Balık burcu, bu da sizi oldukça üzüyor. Anne babanız mı, kardeşleriniz mi, evladınız mı dinlemiyor ve çok üzülüyorsunuz. Pişman olacaklar ama siz dinlemedikleri için bu hafta. Tutkulu bir aşk sizi bekliyor. Sizi peşinizden sürükleyecek bir aşk. Yalnızsınız, bu kişi sizi gerçekten peşinden sürüklüyor. Çok koşturacaksınız bu kişinin peşinden. Her şeyi arşivleyen kim? Böyle notlar alan, böyle kasada tutan, belgeler etrafında, kayıtlar, resimler arşivleyen birisi var. Ve bu arşivleri ortaya çıkaracak bu kişi. Kasanın ağzını açacak. Kendinizi kime ispatlamaya çalışıyorsanız sevgili Balık burcu, artık bunu bırakın lütfen. Çünkü ihtiyacınız yok. Siz zaten yeteneğinizle ön planda olacaksınız. İster istemez alkışlanacaksınız. Yaşam enerjin birlikteliğin aslında. Siz yalnızken enerjiniz çok düşüyor sevgili Balık burcu. Enerji kaynağınızda hayatınızdaki beyefendi ya da hanımefendi olması gerekiyor. Çevrenizdeki arkadaşlarınız sizi biraz zorlayabilir bu hafta. Sosyal çevreniz çok fazla zorlayabilir. Söylentiler, dedikodular kulağınıza gelebilir. Ama çok fazla takılmayın söylenenlere. Size ulaşamıyorlar çünkü. Önünü görememek oldukça korkutuyor aslında seni. Ama bir şeyleri de kontrol ederek de kendinizi, sağlığınızı bozuyorsunuz. O yüzden kontrol ettiğinizde ise artık kontrolü bırakın sevgili Balık burcu. Ve kaygıyı bırakın lütfen. Göreceksiniz çünkü istediğinizi göreceksiniz eğer isterseniz.
Yani eşinizle tartışmalar var, yanlış anlaşılmalar bu hafta çok yoğun olabilir. Aman dikkat. Yani çok fazla tartışmayın eşinizle. Anlayış gösterin bu hafta. Konuşarak mı, yazarak mı para kazanıyorsunuz? Birilerine ulaşmaya çalışıyorsunuz. Ulaşacaksınız, merak etmeyin. Konuşmaya, yazmaya, iletişim kurmaya devam edin. Belki yolun başındasınız şu anda. Yayınladıklarınız, paylaştıklarınız para kazandırmıyor olabilir. Ya da çok kişiye ulaşamamış olabilirsiniz. Çok az zamanı kalmış. Biraz daha sabırlı olursanız hak ettiğiniz kişilere ve paraya kavuşacaksınız sevgili balık. Beğendiniz mi? Teşekkür ediyorum. Dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için sağ olun, var olun. Destekleriniz çok kıymetli, çok önemli. Bugüne sizler sayesinde sizlerin desteği, sevgisi ve ilgisiyle geldim. Yorumlarınız için, sorularınız, beğenileriniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Beni yalnız bırakmadığınız için bu platformda. Çevrenizde de paylaşmayı unutmayın lütfen videolarımı. Evet sevgili balık, sadece sorunuza odaklanın lütfen ve ben de sizin için bir kart seçmek istiyorum. Siz sorunuzu düşünürken, evet, sorunuzun cevabı gelsin. Evet, sorunuz cevaplandı. Cevabını bulacaksınız, merak etmeyin. Görüşme olacak. Bu sorunla ilgili bir paylaşım olacak. Belki de romantik bir buluşma gerçekleşebilir. Ya da iletişim kuramadığınız o kişiyle görüşeceksiniz. Ve duygularınızı belki anlatamıyorsunuz, iletişim kuramıyorsunuz. Belki de aşıksınız bu kişiye, platonik olarak duygularınızı anlatamıyorsunuz. Bu hafta bunu anlatacak, bunu konuşacaksınız. Bu kişiye ulaşacaksınız. Duygularınızı anlatma zamanı, paylaşma zamanı diyor aslında kart. Kendinize iyi bakın efendim. Kanalımda kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.